Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim bu yeni kanalımın ilk videosu. İkinci ligin transferlerinden başlayacağız ilk başta. Çorum FK orta saha futbolcusu Timur Temeltaş'ı aldı resmi olarak. En çok Çorum FK transfer yaptığı için ilk ondan başlayacağım. Çorum FK Gökhan Karadeniz'i aldı. Bayağı tecrübeli futbolcu. Eyüp Delibalta stoper futbolcusu. O da Amedspor'un yeni stoperlerinden. İskenderun FK mı değil <laughs> diyeyim bilmiyorum. Bahadır Erol'u aldı. Onları söyledim. Şimdi arkadaşlar teknik direktörü ve transfer söylentilerini söyleyeceğim. Bir tane transfer söylentisi var. O da şu şekilde. Eyüpspor Başkanı Murat Özkaya en büyük hayalim Modric'i Türkiye'ye getirmek demiş. Babel falan varmış Eyüpspor'da zaten. Onu da şey yaptım. Birinci liginde sadece puan durumunu göstereceğim arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim. Şanlıurfa'nın teknik direktörü değişti. Görevine Levent Devrim getirilmiş. Arkadaşlar şimdi birinci ligin puan durumunu sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar şimdi birinci lig puan durumunu söyleyeceğim. Bu arada bu videolar kısa olacak. Söyleyeyim, hızlıca söyleyeceğim çünkü. Eyüpspor 1. Samsunspor 2. Pendikspor 3. Bodrumspor 4. Çaykur Rizespor 5. Keçiören Gücü 6. Bandırmaspor 7. Manisa FK 8. Boluspor 9. Sakaryaspor 10. Göztepe 11. Altay 12. Erzurumspor 13. Adanaspor 14. Tuzlaspor 15. Yeni Malatya 16. Altınordu 17. Denizlispor 18 ve Gençler Birliği de 19. sırada. Arkadaşlar bu videolar bu kadar. Zaten transfer geçmesi olursa akşam onu da ben size kısa olarak shorts videosu olarak yaparım. Ondan sonraki gün de böyle planlı şekilde ben burada defterimi not ediyorum. Planlı şekilde yani şeyini açıklarım nasıl olduğunu. Videomu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Başka insanların önüne çıkması için de bu videolara bol bol like atın, abone olun. Kimi abone yapabiliyorsanız ona abone yapın. Görüşürüz, bay bay. Kanalıma abone olun. Yeni transfer videoları için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.